Sevgili dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir videoda yine beraberiz. Sizinle beraber YouTube kanalımızı gün geçtikçe daha da geliştirmeye devam ediyoruz. Ve her hafta eklediğimiz yeni videolarla ve yaptığımız canlı yayınlarla bu kanalı özellikle finansal piyasalarda al-sat yapan, gün içi veya orta vade tradingle uğraşan arkadaşlar için yararlı bir portal haline getirmeye çalışıyoruz. Bence oldukça güzel bir yoldayız. Bu yolda bize vermiş olduğunuz tüm destekler için, tüm like'lar, mention'lar, hype'lar için binlerce kez teşekkür ediyorum. Şimdi yeni konumuz şu: ben size bu videoda mumların gövdelerini ve gölgelerini ve bu gölge ve gövdelerden ne anlamamız gerektiğini anlatacağım. Şimdi aslında mumlarda gövde ve gölge çoğu zaman tam olarak anlaşılamamış bir mevzu. Halbuki price action dediğimiz ya da trading'de fiyatı okuma dediğimiz hikayenin en büyük argümanı mumlar. Yani mumlar aslında bizim için fiyat dalgalanmalarını, fiyatların seviyelere verdiği tepkiyi görselleştirme konusunda çok yararlı. Bunun için bildiğiniz gibi benim borsanınizinden.com blogumda oldukça fazla ücretsiz eğitimler var. Eğer gitmediyseniz şu an hemen bir tab açın ve borsanınizinden.com'a bir girin. Oradaki ücretsiz eğitimler kısmında mumlarla ilgili yaklaşık 6 veya 7 eğitim var. Bunların hepsini tamamlayın. Ek olarak bir de bu konuda bir kitabım var. Fiyatın Dili isimli. Onu da mutlaka en yakın kitapçıdan veya online kitapçılardan satın almanızı öneririm. Ben şimdi bu videoda size ne anlatacağım? Tabii ki mumları en başından en sonuna kadar detaylıca anlatmak saatler sürer. Çünkü mumların gövdeleri, gölgeleri, formasyonları veya işte hangi gövdenin ne anlama geldiği, hangi gölgenin ne anlama geldiği, bunları nasıl yorumlamamız gerektiği, arz ve talep gibi onlarca farklı konu var. Ama ben size burada basitleştirilmiş şekilde önce biraz mumlardan bahsedeceğim. Ama asıl olarak gövdeler ve gölgelerin aslında ne anlattığını size beraber anlatacağım. Hazırsanız ekrana geçelim ve başlayalım. Şimdi yine temiz bir ekranda başlıyoruz. Bu temiz ekranda önce size kısaca bir mum nedir ve gövde ve gölgelerden aslında ne anlatmalıyız ondan bahsedeyim. Evet, mum dediğimiz şey aslında basit haliyle şöyle bir gövdeden oluşuyor ve yukarısında ve aşağısında şöyle gölgeler var. Bunlara pin bardağı deniliyor veya wick diyenler var veya işte gölge diyenler var. Ben gölge diyenler tarafındayım. Çünkü aslında terminolojide ilk çıkan bu bildiğiniz gibi mumlar uzak doğudan aslında Batı dünyasına gelen bir gösterim şekli. Normalde Batı dünyası barları kullanıyordu ama uzak doğu dünyası mumları kullanıyordu. Sonrasında 1990'ların başında özellikle bir iki kitap ve Amerika'da basılan ve yaygınlaştırılan gazete ve kitaplarla mum formasyonları ve mum görünüm şekli Batı dünyasına da özellikle Amerika'ya da geldi.
Şimdi burası dediğim gibi gövde ve yukarıda ve aşağıda gölgeler. Bunların detaylarına çok fazla girmeyeceğim. Neden girmeyeceğim? Çünkü zaten dediğim gibi yani muhtemelen bu gövde ve gölge hikayesini biliyorsunuzdur. Yeşilse eğer burası, şu bölge bir açılış bölgesi. Burası kapanış bölgesi. Aşağıdaki gölge fiyatın bu periyot içerisinde gördüğü en düşük seviye. Şu da fiyatın bu periyot içerisinde gördüğü en yüksek seviye. Aslında bu hikaye tamamen bir alıcı ve satıcı hikayesi. Yani bu gölgeler ve gövdeler piyasadaki bu ürünle ilgili o an aktif olan alıcı ve satıcıların savaşı. Yani eğer bir yeşil mum görüyorsak burada bu periyodun sonunda alıcılar baskın bir şekilde galip gelmiş demektir. Yok bunu bir kırmızı mum olarak görüyorsak, yani şöyle görüyorsak bu periyodun sonunda da satıcılar galip gelmiştir. Dolayısıyla aslında bu gövde ve gölgeler bize bu periyot içerisindeki arzı ve talebi ve arzın mı yoksa talebin mi baskın olduğunu anlatan görselleştirilmiş sinyaller. Şimdi gövdelerden başlayalım. Önce biraz gövdelerden bahsedeyim size. Gövde ne demek? Gövde aslında bu fiyatın yerleştiği bölgeler demektir. Şimdi ne demek yerleştiği bölgeler? Aslında gölgeleri anlatınca bu yerleştiği bölgeler kelimesi kafanıza tam oturacak. Çünkü gölgelerde aslında fiyatın yerleşemediği bölgeleri anlatacağım. Gövdeler ise tam olarak yerleştiği bölgeler anlamına geliyor. Yani fiyat buraya gelmiş, bir süre dalgalanmış, yukarıya gitmiş, reddedilmiş, aşağı gelmiş, reddedilmiş, tekrar yukarıya dönmüş ve buraya artık yerleşmiş. Dolayısıyla fiyat burada açılmış ve burada kapanmış. Dolayısıyla buraya aslında fiyat yerleşmiş oluyor. Açılış burada, kapanış burada, fiyat buraya yerleşmiş oluyor. Peki hangi gövdeden ne anlamalıyız? Biraz ondan bahsedeyim size. Burada gövdelerin boyu çok önemli. Uzun boylu gövde ve kısa boylu gövde. Ne demek bu? Uzun boylu gövde her zaman kararlı, istekli ve net gövdelerdir. Ne demek bu? Yani biz eğer bir yükseliş trendini takip etmek istiyorsak bizim için yükseliş trendleri kararlı, gövdeli ve uzun boylu trend barlarıyla, trend mumlarıyla olmalı. Şimdi hemen bir örnek vereyim. Şurada bir örneğimiz var. Bunu her grafikte görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi şu mumlar, şu mumlar, bu mumlar aslında bir trending mumlardır. Yani trend mumlarıdır. Ne demek bu? Gövdeler uzun, kararlı. Yukarıda bir tanesi hariç çok fazla gölge yok. Yani aslında periyodun, buradaki örnekte günlük time frame'in en üstünde kapanmış, gayet kararlı, istekli ve ben yukarıya doğru devam etmeye istekliyim mumlarıdır. Dolayısıyla biz mumları ararken eğer güçlü bir trend arıyorsak uzun boylu ve kısa gölgeli mumlar aramalıyız. Dolayısıyla uzun boylu gövdeye sahip herhangi bir mum istekli, kararlı ve net mumdur. Yani trendin devam ettiğini daha yüksek ihtimalle gösteren mumlardır. Bir de kısa mumlar var, onu da yazalım. Kısa boylu mumlar bir kararsızlık, duraksama ve konsolidasyon sinyalidir. Şimdi şöyle düşünün, çok hızlı bir şekilde üst üste yeşil mumlarla devam eden bir trend sonrasında eğer yine yeşil mum ama biraz daha kısa bir muma dönüşürse ne olmuş oluyor? Orada bir yavaşlamadan söz edebiliriz. Yine aynı örneğe geçelim. Şimdi buradaki yeşil mumların boyuyla şuradaki yeşil mumların boyuyla şuradaki yeşil mumların boyu aynı mı? Değil. Peki bu yeşil mumların boyu kısaldıkça ne olmuş? Aslında trend yavaşlamış. Momentum ve ivme birazcık yavaşlamış. Dolayısıyla sonradan bu mumlar doji'ye dönmüş, spinning top'a dönmüş ve bu sert düşüş gelmiş. Demek ki biz trendin gücünü aslında mumların gövdesinin boylarıyla da tartabiliriz. Price Action eğitimimde de anlatıyorum bunu. Biz mumların gövdesinin boyu ve gölgesinin boyuyla aslında trendin gücünü notlayabiliriz. Eğer büyük gövdeli yeşil mumlar, özellikle kendi periyodunu kapanışın en yukarısında kapatan, yukarıya çok fazla gölge bırakmayan mumlar bizim için trendi devam ettirecek mumlardır. Ne demek bu? Şimdi şöyle bir örnek vereyim. Örnek arıyorum şu an. Mesela şu. Şu mum gayet kararlı, istekli bir mum, gövdeli mum ve yukarıda çok düşük bir gölgesi var. Yani aslında günü görmüş olduğu en yüksek seviyelerden birinde kapatmış. Aynı şekilde bu da. Ama bakın burada bir yavaşlama mevcut. Neden? Kısa boylu yeşil bir mum. Aslında yeni bir yüksek tepe yapmış ama sonuçta boyu kısa. Bir sonrakine baktık. O birazcık daha istekli ama en son burada bir doji'ye bağlı spinning top gibi bir mum gelmiş. Gövde çok düşük. Gölgeler oldukça gövdeye oranla yüksek. Sonra da zaten trend gördüğünüz gibi düşmüş. Dolayısıyla özetlemek gerekirse bu konuyu, bir mumda eğer trend arıyorsak ve bir sinyal arıyorsak her zaman uzun boylu ve gölgesi düşük mumları tercih edeceğiz. Eğer mum kısa boyluysa bu bir kararsızlık, bir konsolidasyon mumudur ve bizi istediğimiz yönde harekete katma konusunda birazcık daha zayıftır. Şimdi bu gövdeler kısmı tabii boylardan başka birçok farklı etmeni var ama dediğim gibi burada detaya girersem çok uzun sürebilir. Sadece burada aslında kısa bir ipucu vermek istedim gövdelerle ilgili. Şimdi bir de gölgelere gelelim. Gölgelerin olduğu yerler aslında biraz önce dediğimi hatırlayın. Gölgelerin olduğu yer fiyatın yerleşemediği, dolayısıyla aslında o fiyat seviyesinden reddedildiği, kovulduğu bölgelerdir. Şimdi bir örnek veriyorum.
Şöyle bir gövde ve şöyle bir gölge düşünün. Şimdi böyle bir şey gördüğünüzde ne aklınıza gelir? Tabii ki fiyatın yukarıya kadar çıktığı ama o bölgede kalıcı olamadığı aklınıza gelmeli. Fiyat şuradan açılmış, yukarıya kadar çıkmış, buradan ciddi bir şekilde reddedilmiş ve şu bölgeye gelip periyot kapanmış. Dolayısıyla fiyat aslında şu bölgede oldukça ciddi bir satış baskısı görmüş. Yani biz burayı çizsek aslında buranın bu şekilde kırmızı çizilmesi gerekir. Yani şöyle. Neden? Çünkü burası aslında ciddi bir satış baskısıdır. Yani mumun görselleştirilmesi aslında böyle olması gerekir. Burası yeşil çünkü açılıştan buraya kadar yükselmiş kapanışta ama gün içerisinde, yani periyot içerisinde buraya kadar yükselmesine rağmen de reddedilmiş. Dolayısıyla aslında bu mumun çok büyük bir kısmı aslında kırmızı olmalıydı. Anlatabiliyorum değil mi? Neden? Çünkü bu mum biraz önce söylediğim gibi burada reddedilmiş bir mumdur. Aynı şekilde bir de aşağıdaki senaryoya bakalım. Eğer bir mum aşağıdan çok uzun gölgeye sahipse, yani şöyleyse, bu sefer de ne düşünmemiz gerekiyor? Bu mumun çok ciddi bir şekilde aslında alım talebi olarak işlediğini düşünmemiz gerekiyor. Yani bu mum aslında aşağıya kadar satılmış bir mumdur. Yani şurada açılmış, aşağıya kadar satılmış ve bir panik havası hakim. Ancak fiyat yukarıya dönmüş ve burada kapanmış. Dolayısıyla aslında bu mumun normalde eğer daha düşük bir zaman dilimine gitseydik bu kısmını da yeşil görmemiz gerekirdi. Neden? Çünkü burası da aslında bir alım mumu. Dolayısıyla biz bu mumu yorumlarken aşağıdaki gölgelerin ciddi bir talep olduğunu, yukarıdaki gölgelerin de ciddi bir satış olduğunu mutlaka anlamamız gerekir. Bir de aslında şunu da bilmeniz gerek. Bu price action tarafındaki bu smart money konsepti, yani akıllı para konsepti bize bu gölgeleri farklı bir şekilde de anlamlandırıyor ki bu oldukça önemlidir. Mutlaka da bilmeniz gerek. Aşağıya doğru yapılan bu hareket aslında akıllı paranın da maliyetlenmesidir. Yukarıya doğru yapılan bu gölge hareketi de akıllı paranın elindeki yüksek miktarlı lotları satabilme kolaylığıdır. Yani aslında likidite oluşturmak için ya FOMO'lanır ya da FUD'lanırsınız retail traderlar olarak, eğer bu işin profesyoneli değilseniz. Ne demeye çalışıyorum? Anlatayım. Şimdi fiyat buraya kadar geldiğinde, yani aslında şöyle yapıldığında, şöyle bir kırmızı mum gün içerisinde baksan aslında saat 3'te bu günlük bir mum, akşam 6'da sabitleniyor diyelim. 3'te baksan aslında mumu böyle göreceksin. Sen mumu böyle gördüğünde ne olmuş oluyorsun? Aslında FUD'lanmış oluyorsun. Yani korkuyla, panikle normalde satma niyetin yoksa bile satmaya meyilleniyorsun. Neden? Çünkü aslında Grafik sana şunu anlatıyor. Ya ben burada satmazsam daha kötü bir zararla daha aşağılarda satacağım. O zaman ben en iyisi zarar henüz küçükken veya karım daha fazla erimemişken satayım. Halbuki gün içerisindeki bu hareket bir tuzaktır. Akıllı para tuzağıdır. Neden? Çünkü burada hem likidite yaratmak isteyen bir akıllı para hareketi vardır, hem de toplam kişilerin elindeki malları kolayca alabilmek için, yani kişiyi sattırabilmek için bu korku suni olarak yaratılır ve bir bakmışsın gün sonunda mum buraya kadar geri çekilmiş ve tüm bu hareket aslında burada bir alıcı talebiyle reddedilmiş. İşte burada satan kişiler sizsiniz, alan kişiler de akıllı para. Neden? Çünkü akıllı para elinde çok büyük bir para olduğu için ve karşısında da o malı satmaya niyetli çok az kişi olduğu için silipaj yememek için bir korku yaratmak ve satan kişileri daha kalabalık hale getirmek istiyor ki o elindeki toplu parayla çok daha az silipajla daha fazla mal alabilsin. İşte bu akıllı paranın likidite tuzağı dediğimiz tuzağıdır ve bunu ancak o gün içerisindeki tuzakları iyi bilerek, onlara yakalanmayarak veya zaman dilimini gürültüden uzaklaştırarak, yani gün içerisinde işlem yapmayarak fark edebilirsiniz. Bunun bir de yukarı tuzağı var, onu da söyleyeyim. Bildiğiniz gibi yukarı taraftaki gölgede şöyle olmuş oluyor. Normalde buraya baktığınızda ne demiştik? Yukarısı aslında kırmızı olmalı demiştik, değil mi? Neden? Çünkü yukarıda aslında bir satış baskısı vardı ki fiyat aşağıya doğru iktirildi. Peki bu satış baskısı ilk başta nasıl oluştu? Dediğim gibi yine gün içerisinde baksanız normalde şöyle göreceksiniz aslında. Saat 3'te baktığın zaman belki şöyle bir marubozu göreceksin ve şöyle düşüneceksin. Ya inanılmaz bir yükselme var bu üründe, bu hissede, her neyse. %5, %6 bir yükseliş var. Bu tavana gider, %10'a 11'e gider. Ve dolayısıyla sen bu hissiyatlarla FOMO'lanıyorsun ve normalde sisteminde gün kapanışını beklemek bile olsa ya kaçırmayayım deyip mala hemen gidip alım giriyorsun. Peki sen malı alırken kimin malını alıyorsun? İşte eğer gün sonunda bu mum tekrar şuraya dönüyorsa, şuraya dönüyorsa sen burada şuralarda alım yaptığın yerlerde, işte burada aldıysan, şurada aldıysan, burada aldıysan aslında akıllı paranın malını alıyorsun. Çünkü akıllı para aşağıdan likidite tuzağıyla topladığı bu malları aynı gün içerisinde veya belli bir vadede satmak zorunda ve bunu satabilmek için tek bir kurum, milyonlarca lot, karşıda küçük küçük retail traderlar, bir sürü ufak ufak paralar, tek bir retail trader'a satamayacağına göre oraya bir sürü alıcı toplaması gerekiyor.
Ve işte bu FOMO da akıllı para tarafından yaratılıyor ve birden bir sürü kişi sosyal medya aracılığıyla, ekonomi gazeteleri aracılığıyla, kulaktan kulağa, WhatsApp gruplarıyla vesaire hiç fark etmez. Birden "Aa ya bu tavana gidecek, ben bu malı alayım" dedirtiliyor ve siz aldığınız zaman aslında aldığınız mal akıllı paranın maliyetindeki tüm ürünleri sattığı nokta olmuş oluyor ve kapanışta da mum bu hale dönüyor ve tuzaklanmış oluyorsunuz. O zaman şöyle özetleyelim. Ne dedik? Gölgelere, gölgeler. Yukarıda uzun gölge satış baskısı veya fake breakout, yani aslında likidite tuzağı. Aşağıda uzun gölge aslında alım isteği veya yine buraya da likidite tuzağı diyelim. Bu tuzakları bildiğiniz gibi smart money, yani akıllı para yapıyor. Tuzağa düşen de çoğu zaman her zaman retail traderlar oluyor. Evet, gölgeleri de böyle özetleyelim. Uzun gölgeler her zaman yoğun duygular anlatır. Kısa gölgeler peki, yani böyle bir gölge ise burada bir likidite tuzağından bahsetmek çok mümkün değil. Çünkü likidite tuzağı çok yoğun bir duygu gerektirir ve hem FOMO'da hem FUD'da yoğun bir arz ve talep doğurur tahtada. Dolayısıyla eğer böyle kısa bir gölge varsa bu aslında çok fazla bir likidite tuzağı veya smart money hareketi değildir. Biz genelde gövdeye oranla çarpı ikilik bir gölgeye likidite tuzağı deriz veya 3, 4'te olabilir. Haliyle eğer siz grafikte daha kısa bir gölge görüyorsanız, mesela şöyle bir gölge görüyorsanız, bu gölge dediğimiz her zaman gövdeye oranla düşünmeniz gerekir. Diyelim ki şöyle, yani gövde bu boyutta, gölge ondan daha küçük. O zaman bu bir likidite tuzağı değil de biraz kar satışıdır ve bir sonraki mumda genelde bu gölgeler dolar. Dolayısıyla şimdi burada çok basit anlattığım hikayenin arkasında aslında çok anlamlı bir mevzu var. Lütfen bu konuyu unutmayın. Burada şunu anlatmaya çalışıyorum. Bir gölgeye bakarak bu gölgenin likidite tuzağı mı yoksa sonradan dolması beklenen bir kar satışı mı olduğu nasıl anlaşılır? Çok basit. Gölgenin boyutundan. Eğer gölge gövdeden 2 veya 3 kat daha büyükse bu bir likidite tuzağıdır. Çünkü orada yoğun bir duygu, yoğun bir FOMO veya FUD oluşturulmuştur akıllı para tarafından. Yok, gölge gövdeden daha küçükse, yani aynı bu örnekteki gibi ise bu çok da korkulacak bir gölge değildir. Sonradan da dolmaya daha meyillidir. Çünkü bu kısım aslında kar satışı gölgesidir veya gün kapanışında pozisyon kapatan day trading ve scalping insanlarının veya kurumlarının veya robotlarının yarattığı gölgedir. Şimdi bir de gölge ile gövdeyi birleştirelim ve videomuzu bitirelim. Her zaman her videoya kısa tutacağım diye girip anlattıkça anlatıp sonuçta videoyu 15-20 dakikalık bir hale dönüştürüyorum. Ama bence yararlı oluyor. Şimdi size bir iki örnek çizeceğim. Şöyle bir gövde ve şöyle bir gölge. Bizim genelde yükseliş trendlerinde aradığımız hikaye budur. Eğer kararlı bir gövde ve gövdeden çok daha küçük ufak gölgeler varsa bunlara biz trending mumları diyoruz. Trending candles, trending mumları. Dolayısıyla bir pozisyona iyi bir yerden maliyetlendiyseniz ve yeşil mum serisi aynı bu şekilde gidiyorsa korkmanıza gerek yok. Ancak diyelim ki gövde ve gölge oranı biraz terse döndü. Mesela şöyle küçük bir gövde ve şöyle uzun gölgeler oluşmaya başladı. Buralarda bir anormallik olduğunu söyleyebiliriz. Neden? Çünkü buralarda artık ayıyla boğanın savaşı artmış oluyor. Şimdi burada mı sence daha çok ayıyla boğa savaşmıştır yoksa burada mı? Tabii ki burada. Neden? Çünkü burada zaten ayıyla boğanın savaşacak bir durumu yok. Boğalar tüm paralarıyla, tüm bünyeleriyle sahadalar ve ezici bir üstünlükteler. Fiyatı da çok güzel yukarı sürmüşler ve çok ufak da kar satışları olmuş. Ama buraya baktığında fiyat aşağı inmiş, yukarı çıkmış, dalgalanmış. Demek ki burada daha fazla bir arz talep savaşı olmuş. Ayı ve boğa daha fazla savaşmış. Dolayısıyla trending barlar buraya doğru gelirse ve mumlar bu şekilde dönüşürse burada biraz konsolidasyondan bahsetmemiz gerekiyor. Dolayısıyla buralar aslında balans mumları veya konsolide mumları isminde anılıyor. Yani balans mumu ne demek? Denge mumu. Neyin dengesi? Arz ve talep. Bunlar da imbalance mumlarıdır. Onları da ekleyelim ki genel kültür olsun size. Imbalance candles. Imbalance dengesizlik, yani eşitsizlik mumları. Neye eşitsizlik? Tabii ki ayı ve boğa arasındaki savaşın eşitsizliği. Yani burada bir eşitsizlik var. Çünkü talep ciddi anlamda yüksek. Burada ise bir denge, bir eşitlik var. Neden? Çünkü bu savaşın galibi ufaktan boğalar gibi gözükse de ayılar da bu savaş alanında hiç yok diyemeyiz. Bilakis oldukça fazla kendilerini göstermişlerdir. Dolayısıyla biz böyle mumlar arayacağız trendinglerde ve pozisyonlarda. Bu mumlar geldiğinde de gözümüzü biraz daha fazla açacağız ki acaba trend terse mi dönüyor, pozisyonu kapatmam mı gerekiyor? Ama dikkat, bu mumlar geldiğinde korku pozisyonu kapatırsanız çoğu zaman erken de davranmış oluyorsunuz. Çünkü trendler inatçı oluyor ve trendler bazen 4-5 tane trending candle bıraktıktan sonra böyle konsolidasyonlar ve kar satışları da yapabiliyor. Bizim için bu pozisyondan çıkmanın aslında sinyali bu değildir de bu trending bardan sonra bir yavaşlama ve sonrasında gelen bir sert kırmızı mum olmalı. Ancak bu mum gelirse şunu dememiz gerekiyor. Evet, trending barlarla devam etti. Bu mumla bir konsolidasyona uğradı, bir denge geldi. Sonra da kırmızı bir mum geldi ve artık boğalar alandan temizlendi. Dolayısıyla dominasyon kimlerde? Ayılarda. O zaman ben pozisyonumu kapatıp karımı alıp çıkayım demeniz lazım. Evet dostlar, genel anlamda biraz mumlardan, gövdelerden ve gölgelerden bahsetmek istedim size. Bu konular inanın bana derya deniz. Yani 30 saat, 40 saat anlatıyorum bu konuları eğitimlerde ve çok da keyifli, çok da zevkli konular. Ama YouTube doğası gereği kısa kısa videolardan ve ilgi çekici içeriklerden oluşması gerekiyor. Ben de size mumların gövdeleri ve gölgeleriyle ilgili ufak ilgi çekici bir içerik üretmek istedim. Umarım ilginizi de çekmiştir. Bence yararlı oldu. Mutlaka özümseyin ve kendi trading bakış açınıza entegre edin diyorum. Her türlü like'ınız, yorumunuz ve hype'ınız için de binlerce kez teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere.